Bizler şimdi tabi ayrılık hak, vaki, insanoğlunun kaderinde olan bir şey. İnşallah Mevlam bu vesileyle tekrar tekrar bu ziyaretimiz vesilesiyle ömrümüz boyunca tekrar tekrar sıhhat afiyet içerisinde kainatın efendisi ve onun sevdiklerini buralara gelerek ziyaret etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Şimdi önümüzdeki gideceğimiz yer Zulhuleyfe diye bildiğimiz, aynı zamanda Ebrar-ı Ali diye isimlendirilen bir mekandır ki burası mikat mahallidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada 4 defa ihrama girmişlerdir. İhramlarımızı biz burada şimdi otelimizde giydik ama niyetleneceğiz, ihrama niyetleneceğiz şimdi. Yani ahiret yolculuğunun, efendim sırat ve mahşer yolculuğunun şimdi provası yapılacak ve Efendimizin huzurundan ayrılırken Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da Rabbimizin huzuruna çıkmak için şimdi yola revan olacağız kıymetli kardeşlerimiz. Mevlam bu yolculukta Rabbimizin efendim inayetiyle inşallah onun rızasına uygun bir şekilde ihramlarımızı niyetlenerek salimen Mekke-i Mükerreme'de Rabbimizin huzurunda Hacerül Esved'in karşısında ezelde vermiş olduğumuz sözümüzü, ahdimizi, vefamızı, Ya Rabbi ben geldim, sözümü yerine getiriyorum, ruhlar aleminde ben senin kulun olduğunu ifade etmiştim diyeceğiz inşallah. Ondan sonra da Efendimizin yaptığı şekliyle umrelerimizi yaparak günahlardan arınmış olarak, anadan doğmuş gibi günahlardan arınmış olarak inşallah memleketlerimize salimen dönmüş olacağız kıymetli kardeşlerimiz. Şimdi hep beraberce bu mescitte, yani Zulhuleyfe'de ihram namazlarımızı 2 rekat kılacağız. Mehmet abi sen biraz uzağa oturdun ama yani.